Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte ikinci mezunluk hakkında konuşacağız. Ee, bilmeyenler için ben hızlıca böyle biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Sonra da size tavsiyeler vereceğim bu konuyla ilgili. Ben ilk defa sınava iki bin yirmi üç senesinde girdim ve elli bin gibi bir sıralama yaptım sayısalda. Daha sonra istediğimi, yani istediğim bölümü de o zaman zaten bilmiyordum ama hedefim böyle ilk yirmi binlerdeydi. O yüzden de işte sıralamada mezuna bıraktım. Birinci mezun senemde tabii ki okula gittiğim dönemden daha fazla ders çalıştım ama ona rağmen yine e, maalesef istediğim gibi bir sonuç yapamadım. Hatta daha kötü bir sonuç yaptım. E, yani çünkü sınavda çok aşırı derecede stres olmuştum. E, yaklaşık olarak bir altmış bin gibi bir sıralama yaptım. Bunu da bu videoda ilk defa açıklıyorum. Yani ben sıralamamı geri çektim arkadaşlar. Yani benim için çok kötüydü tabii ki. E, ama bundan sonra bir daha mezuna kalmaya anlık olarak karar verdim. Yani bana sormuşsunuz ne zaman mezuna kalmaya karar verdin? Ben sınavdan çıktım ve çıktığım an dedim ki ben mezuna kalıyorum. Yani sonucuma bile bakmadan ben direkt dedim mezuna kalıyorum. E, o yüzden de bu şekilde bir serüvenim var ve iki bin yirmi beş senesinde, yani bu seneki Y K S'de de sayısal alanda yirmi iki bininci oldum. E, açıkçası çok mutluyum tabii ki. Yani o altmış binden yani geriye çekip e, o öne çekme stresi gerçekten çok daha farklıymış. Bunu da e, bu sene tatmış oldum. E, bu şekilde şimdi size genel olarak sizin sorduğunuz sorular üzerinden cevaplandırmaya çalışacağım merak ettiklerinizi. İlk sorumuz şöyle: mezunlar ne zaman başlamalı, süreci nasıl ilerletmeli gibi bir soru gelmiş. Buna şu şekilde cevap vermek istiyorum. E, bence mezunlar e, biraz daha geç başlayabilir. Ya ben bence ideal olan Ağustos'un ortası gibi başlamak. Ben ne zaman başladım diye soracak olursanız ben Eylül'de başladım. Çünkü ben işte çalışıyordum. Ee, öyle olduğu için geç başlamış oldum. Yani işte Eylül'ün ortaları hatta sonu gibiydi başladığımda. Ama hani erken başlamak istiyorsanız bence Ağustos'un ortası, yani on beşi gibi falan idealdir diye düşünüyorum ben. Ee, onun dışında bir de e, süreci nasıl ilerlettin? E, nasıl ilerlemeli? Bunu şöyle hemen hızlıca size açıklayayım. E, baştan şunu söylemek istiyorum. Eğer böyle bir hata yapacaksanız, ki yapmanızı asla istemem. E, işte ben mezunum, işte bir adım herkesten daha önde olmalıyım, zaten iyiyim, işte her gün sekiz dokuz saat çalışayım. E, bu kafa bence ya da bu mentalite bence çok daha kötü bir durum. Çünkü evet, e, sizin gerçekten belli bir birikiminiz var. Sonuçta bir kere sınavı tatmış kişilersiniz. O yüzden de hani daha böyle fazla çalışayım, daha fark atayım gibi düşünebilirsiniz. Ama böyle bir hataya düşmeyin. Çünkü her gün sekiz dokuz saatler çalışılmıyor arkadaşlar. Ve ilk zamanlarda bu kadar abartırsanız sona doğru gerçekten hiç çalışmak istemeyeceksiniz. Ben şunu da yani altını gerçekten imzamı atarım. Sınav son aylarda kazanılır. Bu gerçekten çok doğru. Evet, tabii ki ilk zamanlar yaptığın çalışmalar da çok önemli. Ancak son ay çalıştığın o kadar önemli ki. Çünkü sınava zaten çok az kalmış. Senin orada aldığın her bir bilgi aslında ya senin garantin oluyor. O yüzden de kesinlikle ilk zamanlarda aşırı kendinizi yıpratmayın. Ya ben çok çalışmam lazım, İşte sekiz dokuz saatler çalışayım, zaten sona doğru daha da arttırırım gibi bir kafaya kesinlikle girmeyin. Bakın ben şu şekilde yaptım benimkini soracak olursanız ki benim ikinci mezun senem en rahat senemdi ve uyguladığım şeyler de şunlardı. E, ilk zamanlar böyle üç dört saatlerle çalışıyordum. Eylül, Ekim gibi. Kasım, Aralık'ta artık böyle beş altı saatlere falan görmüştüm. Ocak, Şubat'ta yedi sekiz saatlerdeydim. Daha sonra işte Ramazan zamanı böyle biraz on saatlere doğru, artık sekiz dokuz saatlere doğru çıkmıştım. E, son ayda ise on bir saatlerde falan çalışıyordum. Yani böyle gittikçe kademeli şekilde arttırdım çalışmamı ve hani sona da böyle sıkılmadan geldim. Yani son zamanlarda da ders çalışmak istiyordum. Ve ben kesinlikle e, bu son A Y T'de iyi yapmamı ona bağlıyorum. Çünkü ben A Y T'de o kadar yüksek neti görmemiştim. Ve gerçekten son ay çok fazla çalıştım. Yani sıkılmak istemiyorsanız verebileceğim tavsiye kesinlikle kendinizi yıpratmadan e, sürecinizi götürmeniz. Yani gittikçe arttırın çalışma sürenizi. Ya bunun faydasını göreceksiniz. Dediğim gibi ben ikinci mezun senemin en rahat senem olduğunu düşünüyorum bu sınava hazırlık süresince. Onun dışında dershane koçlukla ilgili soru gelmiş. Buna da şu şekilde cevap vereyim. Şimdi eğer belli bir dershaneniz varsa zaten gittiğiniz sürekli olarak, yani açıkçası evet dershane bir açıdan mantıklı oluyor. Ama eğer böyle çok da istemiyorsanız ya da böyle çok kararsızsanız ben gitmenizi tavsiye etmem. Zaten artık YouTube gibi bir platform var ve burada gerçekten o kadar fazla video var ve o kadar çeşitli hocalar var ki her öğrenciye bence hitap eden e, hocalar var. O yüzden de siz kendinize uygun hocaları bulursunuz. İşte kamplar var. Hepsine katılabilirsiniz. Çok çeşitlendi artık. O yüzden bence dershane, hani böyle iyi hocalarınız varsa soru götürmek açısından güzel. Ancak diğer türlü bence biraz artık zaman kaybına doğru gidiyor. E, ben şunu öneririm ama dershane ile ilgili bir deneme kulübüne kesinlikle katılın. E, ben onu da yine bu sene deneyimleyebildim. Yani deneme kulübüne katıldım ve çok büyük bir artısını gördüm. Ama böyle online olanlara katılmayın. Yani işte gösteriyoruz, işte telefondan çözüyoruz, ben işte odamda çözüyorum gibi ya da kütüphanede çözüyorum. Evet, kütüphanede çözmek de bazen mantıklı ama kesinlikle tavsiyem size bir dershaneye gidin. Zaten genel olarak dershanelerin deneme kulüpleri oluyor. Onlara direkt olarak katılmanız. Yani o sınıf ortamında çözmeniz. Bence bu çok önemli. E, o sınıf ortamı olacak. Yani herkes girecek, işte belli bir saatte başlanacak. İşte kimisi ayağını sallayacak. Atıyorum kimisi öksürüp duracak, burnunu çekecek mesela. Hani sizin o e, durumlara karşı biraz daha direnç kazanmanız açısından. Bunun ben çok artısını gördüm. Hani herkes böyle şey der, hani ne alaka falan. Gerçekten e, A Y T günü hatta gözetmenlerim de biraz beni böyle konuşkan insanlardı. Hani ve ben böyle bir etrafıma baktım, gerçekten bir rahat hissetmiştim kendimi. Yani sınıf ortamındayız ya, böyle çok gerilmemiştim. Onun artısı oldu. O yüzden bence kesinlikle böyle bir sınıf ortamında düzenli olarak her hafta gidebileceğiniz bir deneme kulübüne yazılın. Bakın bunu ilk ilklerimden bir tanesi. Yani çok tavsiye soruyorsunuz. Bunu kesinlikle başa koyuyorum. Onun dışında bir de koçlukla ilgili soru gelmiş. Şimdi koçluk için şunu söyleyebilirim. E, açıkçası ben koçluğu çok gerekli bulmuyorum. Yani ben kendi açımdan bunu söylüyorum. E, eğer yani kendinizce bir program hazırlayabiliyorsanız, yani ben atıyorum otururum ve kendimin az çok ne yapmam gerektiğini biliyorum derseniz koçluk çok mantıklı değil. E, ama eğer ben gerçekten bir yardıma ihtiyaç duyuyorum, hani bir, biri yardım etsin, biraz sürecimi kolaylaştırsın istiyorsanız kendi gerçekten çalışma stilinize uygun birini bulup devam etmenizi tavsiye ederim. Ben e, ikinci mezunluk senemde koçluk almadım bu arada. E, ve şöyle söyleyeyim, bir kere sadece deneme gibi bir durum oldu. Sadece bir günlük.
E, gerçekten çok kötüydü. Yani kendisi sıralamada çok yüksek yapmıştı sayısalda. Ancak e, çalışma stillerimiz o kadar farklı ki ve şey de demiyor. Hani sen böyle devam et demiyor. Direkt benimkini uygula diyor. Ama her insanın çalışma stili farklıdır ve ben bu şekilde e, zaten daha devam etmemiştim. O yüzden eğer kendinizi tanıyorsanız, yani kendinizden biraz daha nasıl çalışmanız gerektiğini biliyorsanız çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ben e, açıkçası koçluğun zaman kaybı. Onun yerine gerçekten alıp böyle bir deneme kulübüne katılmanız çok daha faydalı olacaktır sizin için. Onun dışında ev kütüphane durumlarından bahsedeyim. İşte nasıl yapmalıyız, işte zaman kaybı olur mu? Bunun hakkında şunu söyleyeceğim. İlk zamanlarda ben evde çalışıyordum. Hani ilk zamanlar daha böyle sıkılmadığımız zamanlar ya daha böyle çalışmaya istekli olduğumuz zamanlar. O zaman ben evde çalışıyordum. İlk başlarda biraz öyle yapabilirsiniz. Ama e, sona doğru gerçekten kütüphaneye gitmek, bu da ikinci ilkimdir bu arada. Kütüphaneye gitmek çok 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 faydalı. İyi ki gitmişim gerçekten. Daha da alışkanlık haline getirmeyi düşünüyorum. Ben ilk zamanlarda evde çalışıyordum ama e, denemeye gittiğim günlerde eve gelince ders çalışamadığım için yine hemen kütüphaneye gidiyordum. E, gerçekten son zamanlarda, özellikle son ay, bakın bir ara böyle çalışmak istemediğim zamanlar oldu artık evde. Ve son ay her gün kütüphaneye gidiyordum ve bizim hani kütüphane de o kadar uzakta ki yani oraya gitmezsin dersin normalde, zaman kaybedersin, asla öyle değildi ve ben son saatler artık e, son zamanlar on bir saatlere kadar çıkmıştım. Çünkü gidiyordum ve üç dört saat böyle aralıksız çalışıyordum orada. Bir de oradaki insanlar zaten çalışıyorlar bir yandan. Senin de böyle isteğin geliyor. Kalkmadan böyle gerçekten çok keyifli oluyordu. O yüzden kesinlikle kütüphaneye gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar sizlere. Bunu alışkanlık haline getirmeniz sizin, sizin açınızdan faydalı olur. Hem oradaki insanlarla da, yani bir yandan da açıkçası sosyalleşmeye de ihtiyaç duyuyor insan. Ya da atıyorum giderken he, o yola da ihtiyaç duyuyor. Ben mesela yürürken falan çok hoşuma gidiyordu. Hani müzik dinleyip birazcık en azından sınavdan uzaklaşma psikolojisi. O açıdan e, kütüphaneye de gitmenizi tavsiye ederim. Vakit kaybı olarak düşünüyorsanız e, şu konuya değineceğim. Şimdi tabletle ilgili sorum gelmiş. Benim tabletim iPad onuncu nesil oluyor galiba. E, ben geçen sene almıştım ve iyi ki almışım diyorum. Bu da yine iyikilerimden bir tanesi. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Ben illa tablet alın demiyorum. Yani tabletsiz derece yapılmaz demiyorum. Tablet almayı eğer düşünüyorsanız, yani üniversitede lazım oluyor genelde. Hani bir sene önceye çekeyim diyorsanız ben tavsiye ederim almanızı. Yani birinci olarak zaten ücretsiz P D F özelliği var. Yani istediğiniz kadar e, işte P D F'i indirebilirsiniz. Ya da hocalar bazen kendileri P D F paylaşıyor. Yanına hemen videonun yanına koyup açıp izleyin. Yani oradan bir yandan çözebilirsiniz. Ben özellikle son zamanlarda otobüste giderken ders çalışıyordum. Ya bakın o da çok çok büyük bir artıydı. Yani ben kütüphaneye giderken de ders çalışıyordum, dönerken de ders çalışıyordum. Giderken genellikle hatta e, son ayda hatırlıyorum. Kümeler böyle EBOB EKOK kalmıştı A Y T matematikle ilgili. E, onların böyle e, konu anlatımlarını izliyordum, soru çözümlerini izliyordum. Yani çok büyük bir artısı oldu. Bunu kesinlikle hani eğer alacaksanız hani artıları kesinlikle var. E, o yüzden ben tavsiye ederim. E, dediğim gibi ben yolda giderken de ders çalışıyordum. Hatta dönerken kütüphaneden yorgun olduğumda bile işte atıyorum T Y T tarih dinliyordum ya da işte e, fizik falan dinliyordum biraz, T Y T fizik. Yani indiriyordum videoları o şekilde. Tekli soru çözüm videoları yine artı oluyordu benim için. Kullandığım uygulamayı da soruyorsunuz. O da GoodNotes'tu arkadaşlar. Şuraya koyarım uygulamayı zaten. E, ücretli bir uygulama. Ücretsiz bir uygulama da kullanabilirsiniz. Ben o zaman bunu tercih etmiştim ama bundan da memnun kaldım yani. Yıllık oluyor bu arada. Bir yıllık ödüyorsunuz. E, o şekilde ilerliyor. Hangi kanallardan faydalandığı gibi bir soru gelmiş. Benim kullandığım kanallar şunlardı arkadaşlar. A Y T Matematik'te Eyüp Hoca tabii ki. E, Dolunay Arışan Hoca. Eğer bilmiyorsanız bence bakmanızı tavsiye ederim. Hocanın üslubu da çok tatlı. Aynı zamanda anlatışı da çok güzel. Yani ben özellikle Barış'ın A Y T Matematik Soru Bankası'nı çözerken ilk e, testlerini hoca çözüyordu. Çok faydalandım. Gerçekten teşekkür ederim. E, onun dışında Soner Akıncı var. Yine eğer bilmiyorsanız e, çok güzel serileri var. Hoca da çok güzel ve pratik anlatıyor. Bir de Barış Hoca var. Barış Hoca çok güzel anlatıyor arkadaşlar. Yani ben gidip bakmanızı, bir kere dinlemenizi en azından tavsiye ederim. E, çünkü hem diksiyon olarak çok güzel. Aynı zamanda böyle konunun kısa ama mantıklı yanlarını veriyor. Yani şu an bile açıp izlerim. O derece seviyorum. Yani çok böyle ufkumu genişleten örnekler veriyor. O yüzden onu A Y T Matematik tavsiye ederim. Bu arada A Y T Matematik demişken arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. E, bunu da ilk defa bu arada paylaşıyorum. iki bin yirmi dörtte benim e, on üçe iki gibi bir e, netim var. Yani on üç doğru iki yanlışım vardı sonucum. A Y T Matematik'te ben bu sene otuz dörde bir yaptım. Onun için çok güzel bir video çekeceğim size A Y T Matematik'le ilgili. Çünkü kullandığım bakın tüm kaynaklar sponsorsuz, reklamsız, her şekilde size böyle çok detaylı bir şekilde bir video yapacağım. Hatta içlerini açıp göstereceğim. Çok güzel kanallar hem keşfetmiştim hem de Barış Hoca diyorum. Yani Barış Yayınları diyorum. Mutlaka bakın. Zaten dediğim gibi onunla ilgili bir video çekeceğim. E, beklemede kalın. E, eve gidince çekeceğim yani. E, onun dışında bunları söyleyebilirim. Kimyada Görkem Şahin'i dinledim. Biyolojide sadece doktor biyoloji. Fizikte de e, Özcan Aykın'ın zaten kampından bitirmiştim. Daha sonra da Altuğ Hoca'dan dinledim. Gerçekten bu hocalar e, çok çok iyi hocalar. Tabii e, başka hocalar da vardır elbette. Benim beğendiğim ve e, yararlandığım kanallar bunlardı. E, işte ailen nasıl karşıladı? İşte yani herhangi bir psikolojik şiddet uyguladılar mı gibi bir soru gelmiş. Arkadaşlar benim hayır. Ailem ilk zaten çıktığımda, ben sınavdan çıktığımda dedim ki ben mezuna kalıyorum. Hani sonucuma sadece öylesine bakacağım. Zaten hepsi biliyorlardı. Çünkü benim nasıl bir halde çıktığımı gördüler ve biliyorlar daha iyi yapabileceğimi. O yüzden de gerçekten hani o konuda bana çok destek oldular. Ben zaten genelde geceleri çalışıyordum. Biraz daha sessiz, sakin olması açısından. Tabii ki onlar için de kötü. Çünkü hani ya sınav öğrencisi olmak evde yani hem bizim açımızdan kötü hem de aileler açısından da kötü oluyor. Yani sürekli bir stresli biri var. Hani onun sonucu nasıl gelecek? O yüzden onları da anlayışla karşılıyordum. Ben de gece çalışıyordum. Ee, bir tık öyle birbirimizi tolere edebiliyorduk yani. Zaten son zamanlarda da kütüphanedeydim. Çok evde durmuyordum. Hatta geç geliyordum eve bilerek de. E, o şekilde söyleyebilirim. Yani bir şekilde aslında e, desteklenmesi gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum bu sürecin. Çünkü önemli. E, ama dediğim gibi hallolur. Hiçbir sıkıntı yok. E, aileniz destek olmuyorsa evet zor da olsa bir şekilde halledilebileceğini düşünüyorum ben. Onun dışında şöyle bir soru da geldi bana. Ne geldi ya?
Arkadaşlar bir de şöyle bir soru aldım. İşte yaşla ilgili bir takıntın var mı? İşte takıyor musun? İşte senden küçüklerle bir arada. Arkadaşlar bunu hiç takmıyorum. Çünkü ya aramızda maksimum iki yaş var. Hadi daha fazla olsun. Yani orada o kadar çeşitli insanlar var ki zaten. Yani bence yaş takılması gereken en son şey olduğunu düşünüyorum. Yani bazı başka sebeplerden dolayı da yani geç başlayabilirdik. O yüzden ben e, bunu çok takmıyorum açıkçası. Ben istediğim yerde olayım. Gerçekten bir keşkem olmasın diye bunun için çaba gösterdim ve böyle olduğu için de çok mutluyum. Onun dışında e, şunu da söylemek istiyorum. Hani mezuna kalsam mı diye soruyorsunuz bana. Ben bunu bilemem arkadaşlar. E, ikinci mezunluk zor bir şey ama size şunu söyleyeyim. İyi ki mezuna kalmışım. E, ikinci mezunluk en rahat senemdi. E, bunu gerçekten kendime bunu çevirebildiğim için, yani kendi lehime çevirebildiğim için çok mutluyum. O yüzden içinize pişmanlık kalsın istemiyorsanız eğer e, bence mezuna bırakın. Yani bırakın ve bir kere daha deneyin. Eğer bunu gerçekten mentaliniz varsa, yetiyorsa. Ya bakın ben diyorum altmış binden, e, yani elli binden geri çekiyorum altmış bine ve sonra tekrardan öne çekiyorum yirmi iki bine. Bu yani her şey olabilir. Çalışmayı bırakmayın gerçekten ve kendinize süreci zorlaştırmayın. Ee, sonra ileride belki de şu anda atıyorum yazacaksınız bir bölüm, gideceksiniz ve seneye keşke bir sene daha çalışsaydım diyeceksiniz. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. Yani o kadar hızlı geçiyor ki ben geçen sene nasıl geçecek diyordum. Baktım yani şu an sınavdan çıktım, tercih yapmaya başladım. Ee, gerçekten e, çok güzel duygular bunlar. Yani başarmak çok güzel. Yani gerçekten başarmak çok güzel bir şey. E, çünkü iki senedir hep hayal kırıklığı yaşıyordum sınav sonucumla alakalı ve bilmiyorum yani o sonucu görünce ben çok mutlu oldum. Çünkü emeğimi böyle almışım gibi hissettim. E, o kadar güzel bir duygu ki o yüzden hepinizin yaşamasını isterim. E, yani eğer mezuna kalmak istiyorsanız, kararsızsanız ben e, kalın derim açıkçası. İyi ki kalmışım kendim de diyorum. Eğer aklınıza takılan başka sorular varsa merak ettikleriniz yorumlarda cevaplayacağım. Bu video buraya kadardı. Diğer dersler için öneri videolarımı ya da tavsiyelerimi de yine paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Şu anda ben Samsun'dayım. E, evde değilim. Evde işte kitaplarım var. Hani onlardan da paylaşmak istiyorum. O yüzden onlar biraz daha geç gelebilir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.